Kurumlar vergisinde iki bin yirmi dört yılına ilişkin beyan ve ödeme dönemi başladı. Mükellefler Nisan ayının sonuna kadar beyanname verebilecek. Ödemeler de yine bir otuz Nisan döneminde yapılabilecek. Özel hesap dönemi tayin edilen kurumlarınsa ödemelerini beyannamelerini verdikleri ilgili ayın sonuna kadar yapması gerekiyor. Kurumlar vergisi mükellefleri belirli şartları taşıyorsa yüzde beş indirim alacak. İndirim için beyannamenin ait olduğu yıl ve önceki iki yılın vergilerinin zamanında ödenmiş olması gerekiyor. Ancak finans, sigorta, reasürans ve emeklilik şirketleri bu indirimden yararlanamıyor. Ödemeler Gelir İdaresi Başkanlığı sitesinden, Dijital Vergi Dairesi ve mobil uygulamadan yapılabiliyor. Ayrıca anlaşmalı bankalar ve P T T iş yerlerinden de ödeme yapılabilecek.